I give you my heart.
Evet arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz. Bugün balıklarımız için vitamin hazırlayacağız. Vitamini hazırlarken sizlere de bir video çekmek istedim. Siz de bilgilenin, bilgi sahibi olun istedim. Bu vitamini hazırlama sebebimiz balıklarımızın üremesini hızlandırmak, renk pigmentlerini coşturmak, renklerini açmak. Kullandığımız ürünler de böyle. Yavru balıklar için boylanmayı hızlandırması için yapılan bir iş, yapılan bir sistem. Bunu size göstererek, hazırlanışını anlatarak sizi de bilgilendirmek istedim. Bunu da balıklarınızda kullanabilirsiniz. Hiçbir çeşitli aklınızda bir sıkıntı olmasın, balıklarıma bunu veriyorum, bir sıkıntı yaşar mıyım vesaire, hiçbir sorun olmayacaktır. Anlattığım şekilde hazırlanacak. Belli bir bekleme süresi var, bekleyecek. Ondan sonrasında devamında ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi başlayalım. Bizim ihtiyacımız olan malzemeler bir soda. Sodayı gördüğünüz gibi bardağımıza aldık biz. Bardakta sodanın asitinin kaçmasını bekliyoruz. Yaklaşık bir 20 dakika, yarım saat civarında bekletiyoruz. Sonrasında karışım için gerekli malzemeler REDOX-C, EVİGEN ve BEMİKS ampul. Bunların hepsinde 3 farklı malzemede, tabi buna yine eklentiler yapılabilir, çeşitli vitaminler eklenebilir. Bunların özellikle olması gereken şey ampul olması. Ampul dediğim iğneler için kullanılan ilaç şeklinde olması, hap vesaire olmasını önermiyorum pek. Bu daha mantıklı, daha elverişli oluyor bu sistem için. REDOX-C, EVİGEN, tekrar gösteriyorum, ve BEMİKS ampul. Bunları herhangi bir sıralaması yok bunu tabi yaparken. Şöyle şu şekilde, şöyle gördüğünüz gibi bir adet REDOX-C çıkarıyoruz. EVİGEN ampul. Bir adet EVİGEN ampul çıkarıyoruz. Ve de 2 adet BEMİKS ampul alacağız. Evet, zaten bu bizim son Bemix'lerimiz. 2 adet de BEMİKS ampul aldık. Şöyle yakından da tekrar gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi REDOX-C, EVİGEN. Bunlar da BEMİKS ampullerimiz.
Bemix ampulümüzü de şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şu. Biz zaten öncesinde her şeyimiz ayarlı olduğu için ışık görmeyecek bir kapta saklamamız gerekiyor bunu. Oda sıcaklığında, mümkünse buzdolabında saklanabilir. Işık görmeyecek bir şekilde biz böyle bir termos kullanıyoruz. Hiçbir şekilde ışık almıyor içine ve malzemenin bozulmasını da her türlü engelliyor. Bu şekilde hani şöyle bir şey olabilir. Malzemenin eğer bozulmasını engelleyemezseniz bu malzeme çürük yumurta kokusunu bilirsiniz. Çürük yumurta gibi kokar. Yani bu malzeme kokan bir malzeme. Yani daha çok Bemix ampul kokan bir malzeme ama karıştıktan sonra hepsi birbirine kokusunu verdiği için kötü bir koku ortaya çıkıyor. Şimdi yapmamız gereken şu. Sodamız, anlattığım gibi başında da sodamızı zaten asitini almıştık. Sodamızı kaba boşaltıyoruz. Sodamızı boşalttıktan sonra sodamızın içerisine gerektiği kadar su koyuyoruz. İhtiyacımız olan kadar suyumuzu koyduk. Suyumuzu koyduktan sonra şöyle bir peçete alıyoruz. Ya da böyle kağıt havlu ya da böyle sert havlular. Bu malzemelere olabildiğince dikkat edin. Çünkü bunlar cam olduğu için elinize batma riski çok yüksek malzemeler. Bunları düzgünce ilk başta tokatlayarak şu üstünü tokatlıyoruz. Bakın. Şu üstüne tokatlıyoruz. Biz hemşire vesaire olmadığımız için bunun tam kırma yöntemini bilmiyoruz ama şu üstünü tokatlayarak üstündekilerin hepsini aşağıya indiriyoruz. İndirdikten sonra dik bir şekilde tutarak ampulün üstünü kırıyoruz. Ampulü kırdık. Bakın bu şekilde kırdık. Dikkat etmeniz gereken bir diğer unsur ise bunu kırdıktan sonra şu ağzındaki cam kısmının içerisine cam kaçmamış olması. Ona dikkat edelim. Onu görerek, kontrol ederek ayarlayalım. Diğer Bemix ampulümüzü de kırıyoruz. Bunu da kırdık. Yine bunu da kontrol edelim. Bakın siz de görüyorsunuz. Son Evigen ve Redox'umuz kaldı. Evigen'i de kırıyoruz.
Evet. Hepsini size tek tek detaylı gösteriyorum. Biraz video uzun olabilir, kusura bakmayın. Ama tam anlamıyla anlatarak sizi de tam anlamıyla bilgilendirmek istiyorum.
Kırılma yerleri zaten belli. Burada gördüğünüz gibi nokta veya çizgi ibareleriyle gösteriliyor. Tam o kısımdan parmağınızı oraya yaslayarak yavaşça kırıyoruz.
Evet. Öyle hemen dökülen bir malzeme olmadığı için şanslıyız. Bugün bana kardeşim eşlik ediyor. Bakın hepsini tek tek çekeyim şöyle. Bu Redox C'miz, Evigen ve Bemix ampullerimiz. Bunların hepsini şimdi sırasız bir şekilde ve yani herhangi bir sıralaması yok. Alıyoruz. Bu şekilde çevirip tokatlamak vasıtasıyla hazırladığımız su ve soda karışımının içerisine döküyoruz. Soda kullanmamızın nedeni ise mineral olarak zengin olduğu için balıklarımıza yine bir etkisi vardır. Bunu düzenli kullanımda bakın balıklarınızdaki farklılığı göreceksiniz, emin olun. Renk pigmentleri, üreme seviyeleri, bunların hepsini arttıracak etkenlerdir. Yani maliyeti çok düşük olan etkenlerdir. Yaklaşık olarak bu üçü 25-30 lira civarına falan denk geliyor sanırsam. Hatırladığım kadarıyla o civardaydı. Bemix'lerimizi boşalttık. Şimdi Redox C'mizi boşaltıyoruz. Yavru balıklar için de çok önemli bir şeydir bu. Hazırlanışı da çok kolay. Bir külfet olmayan, yani rahatlıkla yapabileceğiniz bir şey. 15 dakikada, 10 dakikada hazırlayabileceğiniz bir şey bunlar. Evigenimizi de döküyoruz şimdi içine. Biraz da zor dökülüyorlar.
Evet. Evigenimizi de döktük. Tüm vitaminlerimizi boşalttık. Şöyle gördüğünüz gibi bir katman oldu içerisinde. Bunu kapağımızı kapatacağız. Kapağımızı güzelce kapattık. Bu şekilde kapattık. Şöyle bir hafif çalkalıyoruz. Şöyle hafif çalkalıyoruz. Kapak kaçırıyor gibi biraz.
Açma yok mu? Poğaça sade yok. Üç tane de simit al o zaman. Üç.
Kusura bakmayın ev içi sesleri. Evde çektiğimiz için bugün ev içinde bu tarz sesler olabiliyor. Çok özür diliyoruz. Bakın karıştırdık. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir yapıya sahip oldu. Vitaminleri hepsini karıştırdık. Üstünde zaten katman katman oluştu. Şimdi bu karışımımızı bu şekilde kapatıyoruz. Işık görmeyecek şekilde, isterseniz oda ısısında, isterseniz buzdolabında, ki ben buzdolabında saklıyorum. Ortalama 3 gün, bir haftada tutabilirsiniz. Bir hafta tutan da var, 3 gün tutan da var, bir gün tutan da var. Ben 3 gün tutuyorum. 3 gün sonunda balıklarıma veriyorum. Bunu da kullanırken, bu vitaminleri de kullanırken pul yemlerde kullanın. Granül yemler vesaire yemlerde kullanmayın. İşte Süper Forte'dir, ne bileyim Seraflora'dır, işte Ossispirulina'dır. Bu tarz yemlerde kullanın. Yeme bu vitamini emdirme suretiyle kullanacaksınız. Bir süzgecin içerisine yeminizi koyup üstüne bu vitamini dökün. Altından tekrar, altına tabii bir tabak, çanak bir şey koyun. Altına dökülen vitamini bir süzgecin içindeki yemi bir kaşıkla böyle biraz havalandırarak üstünden tekrar bir kere daha dökün. Vitamini tamamen emdirin yeme. Yem ıslandı, vitamini çekti. Balıklarınıza verin. Balıklarınız iştahlı yiyecek. Hiçbir sıkıntı, hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Bunu yani her gün her gün yapmanıza da gerek yok. Her gün her gün fazlaya kaçar. Haftada 2 bence idealdir. Mesela bir pazartesi, bir cuma günü yapabilirsiniz bunu. Geri kalan bir şey yok zaten. Gördüğünüz gibi çok rahatlıkla, çok kolay yapılabilecek bir şey. Buzdolabında saklamanız önerimdir. Ortalama 2-3 gün bekletmeniz önerimdir. Ondan sonrasında zaten yeme nasıl emdireceğinizi, nasıl kullanacağınızı da açıkladım, anlattım.
Bunun haricinde yapmanız gereken hiçbir şey yok. Çok kısa sürede yapılabilen, külfetsiz, maliyetsiz bir iş. Şimdiden hepinize video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup like atmayı, yorum atmayı, önerileriniz varsa önerinizi sunmayı, öğrenmek istediğiniz bir şey olursa veya aklınıza takılan bir soru olursa elimizden geldiğince destek olmak için de yardımcı oluruz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Açıklama kısmındaki Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirsiniz. Balık sorabilirsiniz. Yavru satışımız mevcuttur. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.